Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ay ben çok heyecanlıyım. Kızlar çok heyecanlı görünüyorsunuz.
Arkadaşlar bakın.
Kardan adam baksana. Çok tatlısın. Ya da kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım.
Burnuna
Oo, ben bir Elsa kediyim. <laughs> Elsa kediyim ben. <laughs> Elsa karamelim ben.
Elsa Karamel kedisi. Şimdi arkadaşlar biz bu bardaklardan bir tane seçeceğiz. Ama önce ben seçeceğiz.
Evet. Bu oyunun adı ne?
Kutumda ne var? Kutumda ne var?
Kutumda Ne Var oyunu.
Ama biz bardakta ne var diyeceğiz.
Evet. Şimdi yarışmanızı yapın. Hanginiz başlayacaksınız?
Hadi. Taş, kağıt, makas. <laughs> Önündeki bunu seçiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen de onu seçebilirsin.
Herhangi birini seçebilirsiniz.
Şu.
Evet.
Şunu şöyle koyayım. Hadi dediler. Hayır, ikimiz aynı anda.
Bir dakika. Ne çıkarsa yiyeceksiniz. Tadına bakacaksınız.
Aha, bir parça.
Acı da olabilir, tatlı da olabilir, ekşi de olabilir.
İnşallah ekşi olur.
Bakalım o zaman ne çıktı? Ben çok heyecanlıyım.
Açıyoruz arkadaşlar.
Aç.
1, 2, 3. O ne? Cips.
Deniz'e cips çıktı. Asya'ya biber.
Karamela.
<laughs> Hangisi sağlıklı? Evet, biber sağlıklı.
Ay sen de bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Ben de seninkinden.
<laughs> Evet, bir sağlıklı, bir sağlıksız çıktı.
<laughs> Ama biz ikisini de yedik. <laughs>
Olsun. Evet, ne yapıyoruz kızlar? Tatam tam tatam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Oo, değiştirin, değiştir, değiştir, değiştir.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Evet, hadi bakalım.
Seçeceğiz mi?
Seçeceksiniz.
Bak.
Bir önceki turda
Hayır, sen de seçeceksin. Oraya koysun.
Deniz'e cips, Asya'ya biber çıktı.
Ben buraya koyacağım.
Şimdiki turda bakalım ne çıkacak. Seç Deniz.
Ben bunu alacağım.
Tamam, hadi bakalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Evet. Aç Asya, aç Asya. Aç Asya.
Asya aç. <laughs>
Aç Asya. <laughs> Deniz'e az önce biz arkadaşlar videoyu çekerken bana mesajlar, telefonlar geldi. Video kesildi. Deniz'e ne çıkmıştı?
Hani değiştirecektik orada.
Marshmallow'lu. Bunları değiştirdim. Marshmallow'lu çikolata çıktı. Görelim. Görelim, arkadaşların görmedi. Asya ile ikisi yediler onu. Kıtır kıtır çıtır çıtır yediler. Yine yiyebilirsiniz. Tadına bakabilirsiniz. Asya, seninkini görelim mi tekrar? Bak, sağlıklı yiyecek, çok güzel.
Yardım.
Açmanı istiyorum.
Yok istemiyorum Deniz baba.
Arkadaşlarının görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bana verir misin, iki tane yiyebilir miyim sağlıklı? Ve açık durması lazım Asya. Kızlar taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet. Hadi seçin bakalım. Son iki tabağınız kaldı.
Ben bunu seçiyorum.
Bu tabaklarda ne olduğunu hatırlamıyoruz.
Anladım. Anladım bunu. <laughs> Anladım.
Evet. Asya. Bu da senin.
Ne biliyorum ben.
Tamam.
Ben de.
1, 2, 3. Tatam. <laughs> Şeker sakız ve kağıt helva. Mutlaka tadına bakacaksınız ama. Kağıt helvanın da tadına bakmanız lazım. Siz bu kadar yiyeceği yediniz, karnınız ağrımayacak mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kızlar size şarkı söyleyerek bu videoyu kapatmak istiyorlar.
Gitarlarım.
Evet, gitarla söyleyecekler. 1, 2, 3.
Merhaba bayan. Dur öyle değil. Hani şey böyle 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 yapacağım, tamam mı?
1, 2, 3, 4.
Merhaba. Merhaba bayanlar baylar. Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Oyunculukla aldığı Oscar.
Benim bu benim.
Kendisi.
Hoşçakalın.